Eşine az rastlanır bir olay yaşandı Galatasaray'da. Ama yine Galatasaray kaosları ve krizlere özellikle Fatih Hoca varsa seven, evet, fırsata çeviren bir kulüp ve nitekim de yine kriz ve kaos başarı getirdi Galatasaray'a.
Bu arada bence çok güzel bir top oynadı bu hafta Galatasaray olarak.
Yeniden şampiyonluk yarışında e, en azından daha iddialı hale geldi. İyi bir futbol ortaya koydu. Belli ki Başkan Mustafa Cengiz'in sözleri, çıkışı, futbolcuları Florya'yı eleştirmesi e, takımda ekstra bir motivasyona yol açmış. E, bunda tabii ki Fatih Hoca'nın da payı vardır. Çıkın karakterinizi e, ortaya koyun şeklinde belli ki hoca bir konuşma yapmış ki çok farklı bir Galatasaray vardı. Şimdi e, baktığımız zaman e, yani Galatasaray Başkanı da elbette ki teknik adamını eleştirebilir. Yani bu hakka sahip. Ama e,
Ki bu zaten şöyle, siz daha iyi biliyorsunuz benden. Yani ben nispeten şahit olduğum şeyler olur ama bunlar zaten sohbet toplantılarında olur.
evet.
Yani X takımın başkanı teknik direktörünü eleştirir arkadaş arasında işte bazen yakın.
Yakın geçmişte Ahmet Ağaoğlu da mesela Abdullah Avcı'ya hatta bir uçak görüntüsü vardı, eleştiriyordu vesaire.
Evet evet.
Ya bunlar olur da e, Fatih Hoca nezdinde e, hocanın ağrına giden ya da e, bu ilişkinin bir türlü samimi bir çerçevede oturulmama, oturtulamamasının sebeplerinden bir tanesi e, hoca bazı şeylerin farkında. Yani başkanın hep e, kendisini e, üçüncü kişilerle sohbetinde eleştirdiğini, e, yanlışlarını çok net bir şekilde birçok kişiye dile getirdiğini biliyor. O yüzden samimi görmüyor.
Ki bir şeyi tahmin ediyorum. Yani tabii olay sadece o günkü işte yirmi tane iş, Galatasaraylı iş adamının olduğu bir ortamda geçen konuşma bu. Yani bu haber olmadan Fatih Terim'in kulağına gitmiştir diye tahmin ediyorum yani.
Tabii tabii. Ya zaten birçok şey yeni değil.
Veya benzer sohbetler.
Hatırlayalım, biraz yakın geçmişe dönelim. Ee, benzer ifadeleri Milliyet Gazetesi'nde Atilla Gökçe de yazmıştı.
Ya evet.
Yani milli takım dönüşlerinde takım iyi oynamıyor, iyi antrenman yapmıyor, hep puan kaybediyor.
Açıklama yapmadı onunla ilgili. Bir de yine şeydi galiba Atilla abinin benim hatırladığım şey röportaj değildi. O da böyle e, Nevzat'ın e, hani yine sohbette bir sohbette Atilla abinin aldı.
O da sohbette kurmaylarına söylediği şeklinde kaleme almıştı. Ya bu aslında Galatasaray'a yakın olan e, insanların aşina olduğu ifadelerdi. Yani açıkçası bir tek burada e, yönetimin tepki gösterdiği, başkanın tepki gösterdiği noktalardan bir tanesi bu bilet konusu. Yani e, işte
Onu da söylüyorum. Şöyle bir şey geçiyor haberde.
Ya Fatih Terim bir şey söyleyeceğim. iki üç tane bilete tenezzül
Kulübe verilen
tabii ya
eder mi ya? Ya bir şey söyleyeyim ya.
yani işte o bana bana da biraz saçma
Hakikaten ya.
ya bir şey söyleyeceğim şimdi ben
geldi.
Ya
bunu e,
Kulübe verilen bedava biletleri Fatih Terim ve yardımcıları kullanıyor.
ayıp ya.
Uçak biletlerini kastediyor demiş.
ya hoca bu ülkede Fatih Terim bu ülkede e, Türkiye Futbol
Ne komik ya ben. <laughs> Gü, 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 gü.
Bu, bu kısmı komik. Bu
Vallahi güle ben de
Türkiye
kısmı komik yani.
güleceğim.
Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yanlış e, hatırlamıyorsam e, altı milyon T L tazminat aldı.
Mert camı biraz camı açabilir miyiz ya? Kapıyı.
Evet evet.
Tek kuruşuna dokunmadan Çocuk esirgeme kurumuna bağışladı.
Hakikaten.
Abi zaten Fatih Terim bile değil.
Bırakın
Hiçbir büyük takım teknik direktörü falan bunları ya.
Ya hayır yani Fatih Terim gider şeyde çalışır, yurt dışında çalışır.
yapmaz. Artı
Oradan kullanır. Ama Galata yani Galatasaray'ın bedava biletine falan hani ya hakikaten çok ayıp ya.
ya, ya ne diyorum sana, hoca altı milyon T L çocuk esirge, esirgeme kurumuna bağışladı. Yani şimdi tabii ki yani insanların da ya da Fatih Hoca'nın da beklediği şeyler vardır belki. O kendi nezdinde bunu yaptı. Kendi doğruyu gördü ama yani bunun doğru olduğuna inandı. Ne bir plaket verildi, ne teşekkür edildi hocaya.
Tebrik ederim. Çok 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 büyük bir iş hakikaten.
Evet.
Ya bunu yapan insan zaten buna tenezzül etmez. Yani başkanın da tabii altı milyon T L
Para ne kadardı? altı milyon.
İşte bir yıllık
bağışladı.
altı milyon T L
ücreti
Ya
başkan diyor ki uçak bileti diyor. Bedava uçak bileti.
Ya yok, başkan da zaten bunu söylemediğini, yani o haberde en çok
yani ha
Ha.
tepki gösterilen kısım oydu.
ha başkan da bunu söylemediğini söyledi, anladım.
Yani e, tepki gösterilen kısım oydu ama onun dışında e, ben de e, o haberde kullanılan ifadelerin doğru olduğunu e, biliyorum, düşünüyorum.
Doğru olduğunu biliyorum diyorsun. Peki nereye varacak bu işin sonu? Şey bir de bu şeyle bağlantılı soruyorum. Hani yedi tane yönetim kurulu üyesinin çekil artık veya yani çekilmeniz iyi olur gibi bir telkinde bulunduğu iddiası.
Baş, onu da şöyle anlatayım. E, Cuma günü e, yöneticiler, özellikle e, Abdurrahim Albayrak önderliğinde böyle bir e, toplantı yapılmasını e, istiyorlar. Başkana da bilgi veriyorlar, yönetim kuruluna da bilgi veriyorlar ve Cuma günü e, sekiz yöneticinin katıldığı, başkanın da dahil olduğu
Cuma günü bu hafta sonu mu oldu toplantı, Cuma günü mü?
Cuma günü oldu ve e, o toplantıda e, üç üye çıkıp e, başkana açıkça e, bu yaşananlar hem Galatasaray'a hem sizin sağlığınıza zarar veriyor.
Ha.
Ne Galatasaray ne siz artık daha fazla zarar görmeyin. İstifa edin önerisinde ve tavsiyesinde bulunuyorlar. Ama başkan çok net bir şekilde ben Galatasaray için savaşmaya devam edeceğim. Zaten seçim tarihini açıkladık ve genel kurulun bana yetki verdiği süreye kadar da görevden kesinlikle ayrılmayacağım e, ifadesini kullanıyor. Onun akabinde de zaten e, dün Sayın Başkan Mustafa Cengiz de e, olağanüstü bir toplantı kararı daha aldı ve e, bugün saat on beşte sadece yönetim kurulu değil, Galatasaray'ın bütün kurulları, yani disiplin, sicil, denetleme kurulu üyeleriyle birlikte e, Türk Telekom Stadyumunda önemli bir toplantı gerçekleştirildi Başkan Mustafa Cengiz önderliğinde.
Hı.
Bu toplantıda da başkan üzerine basa basa dedi ki ben e, Galatasaray için çalışmaya devam edeceğim. Ajandamda kesinlikle görevi bırakmak gibi bir durum söz konusu değil. Ve
Zaten bir belirlenen seçim tarihi var.
aynen seçim yapılana kadar da Görevimin başındayım.
Bir şey soracağım.
Bunu herkes böyle bilsin dedi.
Seçim ne zaman yapılacak? Yapılmama ihtimali var mı?
yirmi dokuz Mayıs'a e, açı duyuruldu.
Seçim, evet, yirmi dokuz Mayıs.
Kesin oluyor mu yani seçim?
Yani pandemi koşulları izin verirse evet.
Yani işte pandemi koşulları şu an bayram sonuna kadar yasak.
Abi nasıl?
E, ama on yedi Mayıs'a kadar, ama on, on yedi Mayıs'tan sonra bir ara yaptıkları gibi işte sınırlı katılımla şeyleri
on yedi Mayıs'a kadar galiba.
Abi yani o uzar o iş sanki
açabilirler. Devletin kararı yani.
Ben de açıkçası yani, yani benim bu tamamıyla bilgi değil ama e, kişisel öngörüm, ben e, yani Temmuz Ağustos'a kadar Galatasaray'da seçim olacağını düşünmüyorum.
biraz. Ha bu şöyle bir risk var. Şimdi Temmuz Ağustos'ta diyelim Sayın Cengiz aday ol, yani seçim Temmuz'da Ağustos'ta oldu. Lig başlamış olacak ya da başlamak üzere olacak.
Ya da transfer dönemi devam ediyor olacak.
Fatih Hoca devam ediyor.
Evet.
E şimdi Fatih Hoca belki Mustafa Cengiz'e çalışmak istemiyor. E, e, ka-
Sözleşmesi de bitiyor bu arada.
Evet.
doğrudur. E şimdi yani öyle bir şey ki normalde Mayıs'ta yeni başkan belli olur.
Yani opsiyon kullanmak kulüpte.
Ona göre herkes pozisyonunu alır. Şimdi sen neye göre?
İşte Fatih Terim'in sözleşmesi de bitiyor. Opsiyon kullanmak yönetimde yani bir sürü konu var.
Ama işte transferleri yapacaksın. Hop yeni başkan gelecek. Gelecek sezonda kaybedebilirsin yani.
Ya bu arada sadece bu değil. Yani şimdi öyle bir hafta geçirdi ki Galatasaray. Yani ne diyeyim, ee, geçmiş ananelerine ve örflerine falan yakışık olmayan işler de yaşadı.
Evet.
Ya Faruk Sürenler'den falan o yani çok acayip açıklamalar.
Yani şimdi mesela işte biz haber yaptık bu istifa olayını, ya başkanın istifasını istedi yöneticiler. Ama gazetelerde vesaire çıkmadan ya Galatasaray'da o masada oturan yöneticiler bu olayı Clubhouse uygulamasında birçok kişiye anlattılar.
Öyleymiş.
Şimdi mesela bugünkü toplantının belki de e, yani yarın da Hürriyet Gazetesi'nde bunu ön plana çıkardık.
Ha.
En çok damga vuran konulardan bir tanesi bugünkü toplantıda bu Clubhouse olayıydı. Yani birçok denetleme, disiplin, sicil kurulu üyesi bu olaya tepki göstermiş.
Sen niye niye katılıyorlar mesela? Yani yönetici niye katılıyor yani?
Evet. Ama bu artık ne diyeyim yani moda oldu. Yöneticiler enteresan şekilde sosyal medyanın büyüsüne inanılmaz derecede kapılıyorlar.
Hayır şu bak şimdi şöyle yok Naci şöyle e,
Ya ama yeni kuşak yöneticiler biraz öyle ya.
Çok enteresan
Ben diğer
hayır şu
ya.
takımlarda da görüyorum.
olabilir mi Çağdaş abi?
Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe'de de görüyorum.
Hayır, şu olabilir mi?
Var.
Ee, ya şimdi mesela hatta bazen bana diyor işte arkadaşlarım işte Clubhouse ya abi şimdi bir şey dememiş olacaksın demiş gibi çıkacak neyin ne oldu ya bir ha yani ben de girmedim mesela.
Abi girme zaten. Ya senin yine girmen normal.
Hayır hayır yok hayır ben hayır ben bile şey yapıyorum ya diyorum
Benim girmem normal. Ama
Ama şu an
şimdi
sen Galatasaray
e,
gereksiz biri çıkacak
Yönetim Kurulu üyesisin ya.
bütün takımlarda aşağı yukarı aynı.
orada gerginlik olacak ağzından bir şey çıkacak falan.
Yani hatta Trabzonspor'da dahil bütün hepsi yöneticiler sosyal medyada.
Hayır bence şu yüzden girmiş olabilir. Şu yüzden hani sayın yöneticiyi tanımıyorum.
Şimdi bu açıklamalardan o kadar rahatsız oldu ki yönetici olarak. Bir yerde bunu anlatması lazım. Yani hani artık bu mecra e, tutup tweet atamaz. E bir sohbet hani
Ama o masada olanları orada anlatmak doğru değil. Sen zaten kendi e, inisiyatif alarak Galatasaray Başkanı'na demişsin ki başkanım istifa et.
ha tabii tabii doğru.
Ama bir yanıt almışsın.
Ya anladım.
Şimdi bu biraz madem öyle o zaman kendin istifa edeceksin.
Anladım. Bu bu çaresizlikten dolayı
Kendin gideceksin.
Ya şöyle bir şey de olabilir. Bu arada hiç tanımadan kişiyi söylüyorum. Hani bazen şimdi seçim hazırlığı yapan bir sürü aday var. Hani onlara da belki işte ben bu yönetimden değilim mesajım vermek istiyorlar. Belki ama bunu tamamen şey bir ihtimal diye söylüyorum.
tabii tabii yani bunu yani o da olabilir.
Her şey olabilir kulüp siyasetinde.
Zaten işte bugünkü toplantıda da e, istifası istenmiş o ismin.
O zaman Galatasaray gündemini Clubhouse'dan mı takip edeceğiz yani? Nasıl olacak ben anlamadım ben.
Yani enteresan işler.
<laughs> Girelim mi? Ba- geldi mi şeye? Android'e geldi mi?
Yok.
Yani
Var mı Clubhouse Android'de?
Yok.
yok, iPhone'da var.
Neyse.
iPhone'a geçmen lazım. Galatasaray gündemini takip etmen için. Yani e, ama sonuç olarak Galatasaray bu işten karlı çıkmayı başardı kaostan. Ama tabii bundan sonraki süreç şu an bilinmezlik e, biraz. Hani başkanla hoca ne kadar yola devam edecek, ne kadar sağlıklı olacak, başarı getirecek mi, seçim olacak mı? Seçim olmazsa hoca göreve devam edecek mi sözleşmesi bitmesine rağmen? E, gerçekten
Ben sana sorayım kardeşim. Soruyorum. Seçim uzadı. Temmuz, Ağustos'a kadar uzadı. Fatih Terim ne yapar sence? Senin tanıdığın Fatih Terim ne yapar? Yine başkanla çalış.
Yapacağı bir şey yok ki. Yani şöyle yönetimden teklif gelmezse
Abi yönetimden her her türlü bir teklif gelecek.
çok zor soru. Şöyle söyleyeyim yani orada orada
Yani zor olduğu için zaten hani ha, teklif gelmeme ihtimali yok abi Mustafa Cengiz'den Mustafa ve gelmezse zaten hani iyice isyan eder taraftar.
Abdurrahim Abdurrahim Albayrak faktörü olduğu sürece ben Albayrak'ın ne olursa olsun e, hocanın ayrılığına kesinlik tabii kesinlikle izin vereceğini düşünmüyorum.
ha bir nevi aradaki denge unsuru değil mi?
Yani ne olursa olsun ayrılığına izin vermeyecektir hocanın. Yani e, ama tabii çok büyük soru işaretleri var.
Sayın Cengiz devam etse de diyorsun.
Yo yo zaten şimdi seçim olmazsa devam edecek.
Devam, okey yani aynı şeyi söylüyoruz tamam.
Ya şimdi zaten bir anlamda e, yani Sayın Albayrak da işte adaylığı düşünüyordu.
Ha evet o, o da gündemde.
Yani bir de öyle bir e, durum var. Şimdi e, eğer Sayın Başkan aday olmazsa Abdurrahim Albayrak için camiadan birçok e, önemli isim e, artık e, aday olmasını, güçlü bir liste kurmasını e, isteyen isimler var. İşte buna birçok kişiyi so- e, katabiliriz. İşte Adnan Polat olsun, Dursun Özbek olsun, Ali Dürüst olsun, e, birçok isim e, hep beraber güçlü bir liste kurup e, Albayrak'ın kulübü çok yakından tanıyan, bilen isim olarak aday olmasını istiyor.
Hı.
Ama şimdi Albayrak gözünden de beraber çalıştığı bir başkana karşı eğer aday olursa evet, rakip olmak istemiyor.
Zaten söylemişti bunu. Hani ka- şey e, hani kamera önünde de söylemişti.
Çok açık bir şekilde. Şimdi burada belirleyici faktör başkanın nasıl bir karar alacağı. Eğer başkan göreve devam ederse ben Abdurrahim Albayrak'ın aday olacağını düşünmüyorum. Ha, başka listeden girer mi seçime? O şimdi şu anda açıkçası e, yanıt bekleyen, merakla beklenen sorulardan bir tanesi.
Ya biraz